Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok değerli, çok önemli bir konuğumuz var. LİDARS Grup İnsan Kaynakları Müdürü Sedat Yeğenoğlu bizlerle birlikte. Sedat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hidayet Bey. Nazik davetiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz icabet ettiğiniz için. Nasılsınız?
Teşekkürler, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi insan kaynakları benim özellikle ilgimi çeken bir alan. Hem şahsınız özelinde hem de firmanız özelinde sorularımız olacak. Fakat istiyoruz ki öncesinde sizi biraz tanıyalım.
Tabii. Ben 9 Eylül Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. Ardından iş hayatına atıldım. Çalışmalarım esnasında Arel Üniversitesi İnsan Kaynakları Bölümünde yüksek lisans eğitimimi tamamladım.
Çok güzel.
Yüksek lisans yaptığım sırada da çalışan bağlılığı uygulamaları, motivasyon uygulamaları, yetenek yönetimi uygulamaları konularında projeler geliştirdim. Ardından koçluk eğitimi, temel koçluk eğitimi, bunun yanında takım koçluğu ve yönetici koçluğu eğitimi aldım. Son 3 yılı LİDARS Grup bünyesinde olmak üzere 20 yıldır kesintisiz olarak İnsan Kaynakları Departmanı'nda görev yapıyorum.
Peki kamu yönetimi mezunusunuz. Buradan insan kaynaklarına geçiş nasıl oldu? Bir çevre yönlendirmesi mi yoksa yatkınlıktan kaynaklı mı?
Şöyle, tabii haklı bir soru sordunuz. Kamu yönetimi deyince doğrudan bürokrasi geliyor insanın aklına.
Evet.
Biz de üniversiteye girdiğimiz dönemde böyle bir hayalimiz vardı. Ama eğitim hayatımız esnasında çalışma ekonomisi, iş hukuku, sosyoloji, yönetim bilimi, işletme gibi konulara daha fazla,
Hı hı. Aslında insan kaynaklarıyla hep alakadar şeylerin eğitimini aldınız zaten, değil mi?
evet, daha fazla ilgi duyduğumu fark ettim.
Hı hı.
Daha dinamik yapılarda olmanın bürokrasidense beni daha mutlu edeceğini fark edip mezuniyet sonrası da bu alanlarda başvurulara yöneldim. Ve uluslararası bir Amerikan firmasında da kariyerime başlama fırsatı nasip oldu.
Çok güzel. Şu anda 3 yıldır LİDARS Grup bünyesinde İnsan Kaynakları Müdürü olarak görev yapıyorsunuz.
Doğrudur. Hı hı.
Peki LİDARS Grup olarak neler yapıyorsunuz? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. LİDARS Grup bünyesinde iki firma barındıran bir aile firmasıdır.
Hangi firmalar bunlar?
Birincisi 2004 kuruluşlu Siba Kimya.
Hı hı.
Siba Kimya yapı ve izolasyon kimyasalları sektöründe faaliyet gösterir.
Hı hı.
Sizlerin yapı marketlerde görmüş olabileceği silikon, mastik, poliüretan köpük, hızlı yapıştırıcı gibi izolasyon amaçlı kullanılan dolgu malzemeleri ve yapıştırıcılar üretir. Sektöründe oyun kurucu firmalardan bir tanesidir.
Diğeri?
Diğeri 2007 kuruluşlu Maskon Plastik. Maskon Plastik de tüm plastik endüstrisine plastik üretiminde kullanılan renklendirici ve katkı masterbeşleri üretir.
Çok güzel. Peki sizi bu sektördeki diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir sizce?
Siba Kimya özelinde yanıtlamam gerekirse bizim yerli ve yabancı pek çok rakibimiz satışını gerçekleştirdiği ürünleri ithal edip Türkiye'de sadece dolum gerçekleştirir.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz ise tüm ürünlerimizi Düzce'de bulunan kendi üretim tesislerimizde üretiyoruz.
Çok güzel.
Bunun yanında ürünlerin dolumunun yapıldığı kartuş denilen ambalajları da kendimiz üretiyoruz ve entegre bir tesise sahibiz.
Çok güzel.
Maskon Plastik için yanıtlamam gerekirse Maskon Plastik, Türkiye'nin ve çevre coğrafyanın kendi sektöründe en büyük üretim kapasitesine sahip firmadır. Son teknoloji kullanır. Kalite ve müşteri memnuniyetiyle sektörde rakiplerinden öne çıkmaktadır.
Çok güzel efendim, çok güzel açıkladınız Sedat Bey. Peki biraz da sizin şahsınız özelinde sorayım.
Evet.
Sizi diğer meslektaşlarınızdan ayıran özellikler neler?
Yani şöyle ki, tüm meslektaşlarımın yetkinliklerine, yeteneklerine, kişiliklerime saygı duymakla birlikte biliyorsunuz insan kaynakları çok çeşitli alanlara ayrılmaktadır.
Hı hı.
İşe alım, performans yönetimi, yetenek yönetimi, kariyer yönetimi, çalışan bağlılığı gibi pek çok konularda uzmanlaşmış meslektaşlarımız bulunmaktadır.
Evet. Hı hı.
Ben ise 20 yıldır insan kaynaklarının tüm alanlarında çalışma fırsatı bulmayı kendim için bir avantaj olarak görüyorum.
Peki en keyifli alanı hangisiydi?
En keyifli ve en zor alanın işe alım olduğunu söyleyebilirim.
İşe alım süreçleri. Aslında insan kaynakları baktığımız zaman bir firmanın ya da şirketin aslında bir bel kemiği de diyebiliriz değil mi? O kadar önemli. Çünkü tüm süreçlere vakıf, personel mutlu mu, şey mi, her şeye vakıf yani.
Kesinlikle.
Aslında işverenle personel arasındaki bir köprü olarak nitelendirebiliriz insan kaynaklarını bu bağlamda.
Kesinlikle. Çok doğru.
Siz de gayet güzel açıkladınız. Peki geleceğe dair önce firmanız özelinde soracağım, daha sonra şahsınız özelinde. Geleceğe dair firmanızın vizyonu nedir?
Bizim her iki firmamızın da vizyonu kendi sektöründe global ölçekte söz sahibi birer firma olmaktır.
Bu anlamda çalışmalarınız var mı şu anda yoksa orta vade ve uzun vadede mi?
Tabii. Şöyle ki Maskon Plastik'in bundan yaklaşık 8 yıl önce hem uluslararası iş deneyimini arttırmak, uluslararası iş deneyimi öğrenmek amacıyla Azerbaycan'da kurduğu bir iştiraki bulunmaktadır. Geleceğe yönelik de Latin Amerika, Afrika gibi pazarlarda da bu tür stratejik hedefleri bulunmaktadır.
Hı hı. Çok güzel. Sizin şahsi olarak geleceğe dair planlarınız, vizyonunuz nedir?
Şahsi olarak sizin az önce değindiğiniz nokta çok önemli. Bizim ülkemizin ekonomisinin yaklaşık %90'ı biliyorsunuz aile firmalarından oluşmaktadır.
Evet.
Ve bu çok başarılı bazı aile firmaları başta kurumsallaşamamaktan kaynaklanan pek çok sebeplerden ikinci, üçüncü kuşaklardan öteye gidememektedir belki de.
Evet, bu istatistik olarak da iki kuşak diyebiliyorum ben. Yanlışsa düzeltin.
Evet, doğrudur. Ben de insan kaynaklarının bu anlamda çok önemli bir rolü olduğuna inanıyorum. Ülkemizin bu bel kemiği olan aile firmalarının insan kaynakları anlamında kurumsallaşmasının geleceğe daha başarılı ve sürdürülebilir miraslar bırakacağını, ülkemize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da bu anlamda kendimi Bir görev edindiğimi söyleyebilirim. Bunun yanında bu kadar zamandır edindiğim tecrübeleri birlikte çalıştığım ekip arkadaşlarıma aktararak bu deneyimlerimin faydasını geleceğe ilerlemesini istiyorum.
Peki Sedat Bey, programımızın sonlarına doğru yaklaşırken biraz da gençlere doğru değinelim istiyorum. Yeni mezun olanlar ya da bu alanda insan kaynakları alanında çalışmak isteyen insanlara neler önerirsiniz? Bu alanda çalışacak insanlarda hangi özellikler olmalı?
Tabii. Şimdi çok klasik bir söylem. Herkesin insan kaynakları departmanında çalışmayan insanların da artık bildiği. Yani neredeyse bizim işimizi herkes biliyor gibi bir durum.
Evet. Maalesef. Ama herkes her işi bilir. Bizde maalesef öyle biraz.
<laughs> Evet. Herkes kişiliğine uygun işlerde çalışmalı diye bir söylem var.
Hı hı.
Ben bunun bir adım öteye gitmesini istiyorum. Kişiliğine uygun olmasının yanında kişinin değerlerine de uygun olması çok önemli. Kişi yetkinliklerine uygun bir iş bulmuş olabilir ama kişinin değerlerine uygun değilse o şirketin kültürü maalesef ki yine uzun soluklu bir iş hayatı ortaya çıkmıyor.
Hmm.
Hem çalışan açısından hem şirket açısından uzun vadede önemli maliyetlere yol açıyor.
Peki nasıl geliştirebilirler kendilerini bu alanda?
Şöyle, işe alım süreci sadece işverenlerin adayları seçtiği bir süreç değil, adayların da işverenleri seçtiği bir süreçtir.
Hı hı.
Dolayısıyla işverenler nasıl ki mülakatta adaylara sorular soruyorsa, adaylar da çok fazla sorular sorup işverenlerin kendi değerlerine, kendi kurum kültürlerinin kendi kişiliklerine uygun olup olmadığını araştırmalıdır. Onlara çok soru sormalıdır. Diğer sorunuza gelecek olursam, bana göre insan kaynaklarında çalışacak kişiler için en önemli yetkinlikler, bir kere duygusal zekasının yüksek olması çok önemli.
Hı hı.
Empati becerisi, her pozisyondaki her seviyede çalışanla pozitif iletişim kuracak bir iletişim yeteneğine sahip olması, çözüm odaklı olması, organizasyon becerilerine sahip olması ve liderlik özelliklerine sahip olması gerektiğini söyleyebilirim. Mesleğin gerektirdiği diğer teknik yetkinlikler zaten çalışma esnasında öğrenebilen konulardır.
Çok güzel. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Aslında bir önceki sorunuzda da biraz değindik. Ben adayların da işverenlere mülakat süreçlerinde çok sayıda soru sorup işin, şirketin hem yetkinliklerine hem de kendi değerlerine uygun olup olmadıklarını sorgulamalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için bunun yanında sizlere beni bu önemli günde burayı davet ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Bu toprakların vatan olmasını sağlayan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnetle ve saygıyla anıyorum. Bizler de Siba Kimya ve Maskon Plastik olarak işimizi en iyi şekilde yaparak istihdam sağlamaya, ülkemize değer katmaya devam edeceğiz.
Sedat Bey, çok kıymetli mesajlar verdiniz. Hem programa katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz LİDARS Grup İnsan Kaynakları Müdürü Sedat Yeğenoğlu'ydu. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.